Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi kutu açılımı yapacağız. Telefon kutusu açılımı. Birkaç ay gecikti ama olsun, başlayalım. Buradan da başlatalım. Bakalım. Evet. Buraya da. Şimdi orayı durdur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz bu ikinci kameradan. Kutusu, ilk başta kutusunu göstereyim. Şöyle yazıyor işte markası falan. Sarı, siyah fontun üstüne sarı. Telefonun modeli. Burada çok bir şey yok yani. 6 GB RAM'i var. 128 GB. Telefon böyle. Açıp kullandık zaten. Hop, lan her şey çıktı. Her şey kaldı. Şimdi burada önce buraya gelelim. Kutuyu açıyoruz. Burada telefon sim şeyi var. Şurayı açmak için. Sonra telefonu açacağız. Burada kullanım kılavuzu falan var. Arkadaşlar. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu. Burada kitapçığı falan var. Bunları geçelim. İçinden çıkan kılıf gözüküyor. Öyle gözüküyor. Evet. İçinden böyle kılıf çıkıyor. Şimdi şuraya atabiliriz. Nasıl yapışmış la? Biz bunu bir kere kapatalım. Böyle bir kılıf da aldım ben telefona. Ama niye gelip paketlemişim? Böyle. Evet. Şimdi şarj kafası böyle 33 watt. İçi kırmızı böyle. Şarj böyle. Type-C Poco X3. Önce geçelim. Telefonun özelliklerine geçelim arkadaşlar. Aa, kılıfını da göstereyim. Kılıflı da böyle.
Kılıfı böyle işte. Ekran koruyucusu kendiliğinden geliyor. Burada parmak izi var. Şöyle açılıyor. Şimdi sesine bakalım. Oyun performansına geçeriz. Sonra önce sesine bir bakalım. YouTube'dan bir müzik açalım. Açalım. Çok güzel reklam çıkar.
I'm walking alone, the streets are empty.
Neyse son ses.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town.
Bak. Şimdi.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the
Böyle. Sesi de böyleydi. Duydunuz. Evet. Şimdi oyun şeyine geçelim böyle. Kamerası hatta dur geçme. Kamerası 64 megapiksel. Kamerası var. Bir de kamerasını da gösteririz. Geçelim biz oyun şeyine. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kılıfı göstereyim. Bunu da göstermemişim. Sonra FPS'leri de göstereyim. Oyun testinde devam edelim. Oyun testine. Evet arkadaşlar. Şimdi açılış testindeyiz PUBG'yi. Şöyle göstereyim. Şarj aletini çekelim. Gözüküyor mu? Gözüksün. Bak şöyle. Açılış testi. Burada saniye belki yazarım. Kaç saniyede açalım. Çok ses açmışız abi. Bu arada kanala abone olun, like atın, yorum yapın. Bir şeyler yapın ya. Evet. Şimdi kaç FPS alıyoruz hemen bakalım. 41. Gözüküyor mu? 41 FPS.
Tamam. 41 FPS. Evet. Şimdi bir oyuna başlayalım. Başlamadan önce tekliği alalım. Direkt başla dedim ama. Maç başlar bulacak. İleride. Çok akıcı. Devam ediyoruz, akıcı. Bunun işlemcisi Snapdragon 732 G. Bak o G. Önemli. Evet. Ya. İnmiş bulunmaktayız alana. Adamlara elma fırlatalım. Burayı hızlandırırım belki. Evet arkadaşlar. Da bitti. PUBG testini de yaptık. Anlatmadığım bir şey varsa şu an anlat söyleyeyim. Type-C, stereo hoparlörü var. Bir de 3.5 milim jack'lı girişli, yani Bluetooth'la da bağlayabiliyorsunuz da kulaklığı. Buradan da şey yapabiliyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar.